Bir muharrem mi yapsak? Ne yapsak?
Bir harem toplayalım bence. Mazot parasını çıkartabiliriz. Bir ara gazı ver. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber 2005 model Magirus M2000 Sport'la beraberiz. Bu aracı herkes çok seviyor. Kendim de çocukluğumuzda falan sürekli Gebze haremler var burada zaten sürekli kullanılan araç olarak. Gebze haremlerle yolculuk yaparken işte o şoförün vites değiştirmesi falan, o sürüş pozisyonu her zaman cezbetmişti bu araçta. Bugün de arkadaşımız Mert bu aracı satın aldı. Bir ufak da videosunu çekmek istedik birlikte. Araç söylediğim gibi M2000 Sport. Bu araç 250 adet üretildi Otokar tarafından o yıllarda. Özellik olarak da işte ek klimalı falan çıktı. Biraz daha nikelajları biraz daha fazla. Tabii bu araç işte 2005 oldu. Yani kim bilir kaç milyon kilometre yol yaptı. Çünkü sürekli o zamanlar hatta çalışan bir araçtı bu araçlar. Şimdi bunu toparlayıp içine masaydı, koltuktu. Ufaktan bir gezinti aracı yapacak kendisine. Bu araç 14 kişilik. B sınıfı ehliyetle kullanılıyor arkadaşlar. Bir de şu anda ruhsatı değiştirildiği için hususi olarak geçiyor. Hususi olması da her yıl muayene yapmıyorsunuz. Tabii ki sigortası falan da ona göre daha düşük çıkıyor. Otomobil olarak geçtiği için. Muayenesinin de 2 yılda olması, 2 yılda bir olması tabii ki çok güzel. Binek olarak, keyif aracı olarak aracı kullanacak arkadaşımız. Aracın arkadan görünüşü bu şekilde. M2000 Sport'a özel bir şapkası var üstünde. Şu anda araçta hiçbir şey yapılmadı. Bu oben lambalar falan takıldı ama yanlarına kromlar yapılacak. Jantlar krom yapılacak. Sonrasında camlar komple zaten zindan film yapılacak. Önde aynalar tekrar krom yapılacak. İşte önde mat siyaha boyanacak yerler var. Oben lambalar takılacak buralara. Biraz daha büyük ihtimalle arkası basılacak. Bu araçlar görmüşsünüzdür zaten. Genelde sürekli burnu havada gidiyor. Şu an biraz burnu havada. Ama büyük ihtimalle biraz daha arkası basılacak. Ön taraf biraz daha kaldırılacak. O şekilde çok daha bir başka duruyor araç. İçini de gösterelim. Gördüğünüz gibi içi zaten genelde hep demir kaplı, uzun ömürlü olması için. Şu an içi standart zaten. Yani plakayı takıp hatta sürebilecek durumda.
Kullanışı gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Vites pozisyonu çok geride. Bu güzel bir keyif veriyor. Direksiyon inanılmaz yumuşak. Yani gerçekten çok yumuşak. Burun havada olduğu için hiçbir ön tarafta bir ağırlık yok. Hafif sallamada kafasını sürekli sallıyor araç. Ama sürüşü çok keyifli. Gaz yemesi falan da çok güzel. Bu arada bu araçlar su soğutmalı değil, hava soğutmalı. O yüzden işte radyatör falan sonrasından ekleniyor ama bunlara da daha farklı bir sistem yapıyorlar. Su ısıtıcı sistemi falan yapıyorlar. Çünkü motorunda bir radyatör yok bu aracın. Hava soğutmasıyla beraber gidiyor. Öncesinde yaz aylarında büyük ihtimalle eskiler bilir bunu büyük. Sıcak hava olduğu zaman ön kaputu açarlardı. Daha fazla motora hava girsin diye. Hava girerek motorun daha fazla soğumasını sağlarlardı. Çünkü hava soğutmalı motor soğuk havayı seviyor. Diğer şeyler gibi değil. Su soğutmalı motorlar gibi sürekli 90 derece gibi bir muhabbet yok. Bunda motor soğuması gerekli. O yüzden hararet göstergesi falan olmuyor bu araçta. Gördüğünüz gibi 2 adet hava tankının göstergesi var. Yakıt göstergesi var. Devir saati ve kilometre saati. Burada birkaç tuşlar var. Lamba tuşları, işte ayna ısıtıcı tuşları. O dönemde bu araç işte M2000 Sport olduğu için ısıtmalı ayna da vardı. Burada özel seri olduğunu gösterir. Plaketi var gördüğünüz gibi. 139. bizim aracımız. Torpidonun rengi falan bu şekilde. Motor zaten bunun altında arkadaşlar. Gerçekten keyifli bir araç. Arkadaşlar efsane bir egzoz sesi var aracın. Onu size dinletmek istiyorum. Bir marş yapar mısın abicim? Gerçekten çok tok. Sürekli hır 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 bir ses var. Bu size yolda acayip keyif veriyor. Bir ara gazı yapar mısın? Gerçekten sabaha kadar dinlenir. Öyle bir sesi var. Birlikte bir post sürüş yapalım. Bunu birlikte test edelim arkadaşlar. Hadi aracın içine geçelim. Evet arkadaşlar. Aracımız gerçekten çok başka. Evet arkadaşlar. Ya şu geri dönüş bakış açısı çok iyi. Yani ayna kullanmanıza bile gerek yok. Buradan tamamen görüyorsunuz.
O yüzden gerçekten keyifli. Zaten yolcu taşımasında hatta işte şoför arkadaşlar sürekli buradan işte para alışverişi yaparlardı. Burada para kasasını tutarlardı. Buradan da yolcu geliyor mu gelmiyor mu diye sürekli bakarlardı. Denk gelmişsinizdir illaki üst geçitlerin altında beklerken. Ama inanılmaz bir geniş açısı var aracın. Yani camlar kocaman. Buradaki bir boşluk olmadığı için de rahatlıkla görebiliyorsunuz. Gerçekten keyifli. Bu araç arkadaşlar 14 kişilik ama biliyorsunuz o zamanlar dolmuşta herhangi bir sınır yoktu. Bu araçları 30 kişi, 35 kişi burada ayakta dolduruyorlardı. Yukarıdan işte insanlar demirlere tutanak yolculuklarını yapıyorlardı. Vites pozisyonu zaten bu şekilde. 5 vites bu araç bu arada arkadaşlar. Birinci vites konumu burada. Kendisi sonrasında 2, 4, 6, 2, 4, 5 diye ilerliyor. Geri vitesi de bu şekilde yerleşiyor. Vitesin pozisyonu çok eğlenceli. Daha öncesinde hiçbir araçta denk gelmemişsinizdir. Genelde vites konumu burada olur. Buradan işte vites değişimlerini yaparsınız. Burada geride olması ayrı bir hava katmış. Bir inceden bir tedavi yapalım. Gerçekten çok güzel. Şuradan biraz camımızı da <coughs> açalım. Bu arada kapının açıp kapanma tuşu da çok güzel. Eski Atari tuşlarından. Çok güzel çalışıyor. Yani kapıyı açıp kapatması bile eğlenceli. Şu direksiyondaki yumuşaklık gerçekten çok başka. Bir de efsane bir tur var. Çok kısa alanda bile dönüş yapabiliyorsunuz. Sadece sürün. Başka bir şeye gerek yok arkadaşlar. Sürekli gaz yapın. Sürekli ara gazı yapın. Araç bunu istiyor. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.
Kullanması çok keyifli arkadaşlar. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Gerçekten yani bu arabayla hafta sonları sahilde ince ince gezin. Şehir içinde gezin. Yani hiçbir yerden dönme gibi bir sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü turu çok iyi. O yüzden her yerden rahatlıkla dönebiliyorsunuz. Çok uzun bir araç da değil. O yüzden keyif veriyor. Frenleri çok güzel bu arada. Havalı fren var. Önler disk, arkalar kampana. Gayet güzel tutuyor. Bu hava sesleri de sizin yolculuğunuza zaten ayrı bir hava katıyor. Tabii frenleri birkaç kez pompaladığınız zaman araç hava yetiştirmekte biraz daha zorlanıyor. O yüzden hemen hava seviyesi düştü diye uyarı verdi. Yaylanması da çok güzel. Ön taraf zaten dışarıdaki videoda gördünüz. Yüksek olduğu için bu yaylanma hissi çok fazla. Hadi geç. Burada inceden müziğinizi açın. Arkada Cengiz'di. Bütün arabesk müziklerinizi açın. Ve ince ince gezin arkadaşlar. YouTube'da teliften dolayı bu müzikli şekilde gezemiyoruz. Ama gerçekten çok başka araç. Çok fazla bir şey anlatmayacağım. Sadece egzozu dinleyin. Hava seslerini dinleyin. Gerisi hikaye arkadaşlar. Çok fazla bir gidiş yok. Serilik yok. Ama keyif var. Başka bir şey yok arkadaşlar. Tamamen keyif.
Gerçekten tat veriyor. Gaz konumu da çok iyi. Gaz yemesi de çok iyi. Pompanı yetiştirmesi. O yüzden ayağınızla, yani küçük hareketlerle bile ara gazını verebiliyorsunuz. Bazı araçlar gaz konumunu sürekli almadığı için, elektronik gazlı olduğu için istediğiniz şekilde ara gazı veremiyorsunuz. Ama bunda öyle bir şey yok. Yolcu toplayıp hareme gidesim var. O kadar söylüyorum. Biraz fazla yatıyor arkadaşlar. Bu kendisinin yükseklikten verdiği. O yüzden çok fazla sallanmaya gelmiyor. Her viteste ara gazını hissediyorsunuz. Şu an 5. vitesteyiz. Tırcı da galiba egzozu dinlemek için yavaşladı. Normalde yürüyüp gidebilirdi. Yani şoför arkadaşların hepsi bu araçlara gerçekten bayılıyor. Bir de bu aracı biz bitirdiğimizde gerçekten daha başka olacak. O zaman tekrar videosunu çekeceğiz neler yaptık diye. Her geçen korna çalıyor, her geçen selam veriyor. Yani ikon bir araç. Keyif veren bir araç. Bütün şoför arkadaşların bu araçlarla bulduğunda bir tur atmasını gerçekten tavsiye ediyorum. Egzozuyla, sürüş kalitesiyle, yani bu kalite şöyle size verdiği histen bahsediyorum arkadaşlar. Yani bu araçla bir tur attığınızda yüzünüze bir mutluluk geliyor. Derdinizi, tasanızı unutuyorsunuz. Kendinizi bir doktor gibi tedavi ediyorsunuz.
Debriyajı biraz yukarıda kavruyor. O yüzden vites geçişlerindeki ara gazını direkt ayarlamanız biraz daha zor oluyor. Ama gerçekten size mutluluk veren bir araç arkadaşlar. O yüzden tavsiye ediyorum. Bundan sonrasında çok fazla bir şey anlatmayacağım. Sadece süreceğim. Videonun bu kısımdan sonrasını egzoz ve gidiş için izlemek isteyenler takip edebilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler. Egzozu bir tık daha yırtabilir ama değil mi? Bir tık daha yırtabilir. Güzel yırtıyor ama alt devirlerde biraz daha yırtabilir. He? Bir tık daha açılması lazım. Çok başka ya. Gerçekten çok güzel. Arada bir tur atacağım. Kendini tedavi edeceğim.
Şu rampada bitiriyorum.
Ayağım ağrıdı artık ara gazı vermekten. Bileğim kopacak. <laughs>
Oğlum içi geriye doğru bir şey yapmıyor.
Ya ne olacak abi? Çok fazla bir şey yakmaz yani. Bu arada her vitese de giriyor, farkındasın değil mi? Biri de alıyor. Giderken bire de geçiyor. Normalde giderken bire zor geçer.
Geçiyor bak.
Direkt tat diye geçiyor.